Full kırmızı kombin yapıyorum S. Kırmızı çarpı itemi, kırmızı skin, kırmızı build.
Sterak.
Hydra. Hydra bakacağım ben.
Sana susamış.
Ha?
Ölümsüz kalkan yay falan diyor.
Ha? Ha? Bilip atırsın işte, bana ne soruyorsun?
Bak.
<laughs> Hydra Guppy. Adam beni skill tutturamaz ya. Neyse zaten W atalım. Exhaust aldım bir tane.
Başladı ping sorunları takımda.
Little Pink Boy mu oldu?
Aynen öyle. Little Pink Boys.
Adam bir de kes o diğer herifi. Ne dedin o işe sen?
Bozuk charm dedik. A P gücü.
Eko Sikko nerede acaba? Bunu almış alıyor ha. Sikko'yu mimledim kanka. Beri doğru geliyor. Orada bir kapışalım mı Sikko'yla?
Olur.
Şurada bir yerde.
Ben görmemiş gibi yapıyorum.
Bu amına bu amına. Devam devam. Çok güzel.
Ekko flash attı mısın? Dikkat ettim ona. Attı sanki.
Attı attısın, ben onun flash'ınla Q'yla gittim.
Bedenin ve ruhun parçalanır.
Ama kill geliyor önüme.
Ignite varmış. Kısım ben onu görmedim. My bad.
N P R T'sin. N P R T.
T P var. Sıkıntı yok.
Benim red duruyor değil mi? Adamın red'i durma abi. Koşuyorum bir de doğru R T'ye.
Her şeyi blokladım bunun.
Şöyle kendimi göstermedim ama.
Ay biraz flash yok. Benim var.
Hı hı. Kendimi hala göstermedim.
Aa, o, o kısım o nasıl hasar ama lan?
Oğlum oğlum ne? Neyse iki wave farm kaybetti orada.
Ya böyle bir şey yapacağım diye düşündüm de kısım yani. Ne diyeyim ki?
Yani.
Ben bu hasarını düşünmedim yani. Elektrik veri vurdu zaten sırf.
Madem kırmızı build yapacağız. Full kırmızıdan başlayalım o zaman.
Oy, racona, raconsa racon muyuz?
Racon böyledir diyelim. Racon böyle, adet böyle.
Racon böyle, adet böyle diye.
Erkek, erkek adam sözünü A P'leri biraz daha ilah edebilirsin.
Hmm. Evet evet.
Keseriz belki onu. Ya bu hasara bak kanka kafayı.
Ben Ekko'ya vuruyorum da.
Biliyorum ama Akali'de ulti yok.
Uçturam bunu diye bekledim aslında.
W gelecek.
Tek yedim ya.
Adamların şansı tutuyor ya, yapacak bir şey yok. Soru işareti falan atıyor ya bir de kafayı yersin kanka yani.
Bu lavuğun yani itemi yok, bir şey yok. Bu kadar vurmaz pek normal değil gibi geldi bana de. Gene sen bilirsin ya.
Bununla vuruyor ya bir tek bu arada. Bu wave şu. Şunu zaten iki saniye falan herhalde. Yazdı diye bin almamız lazım bu oyunu biliyorsun değil mi?
E şimdi sen nane yemedin mi?
Eee yani yazdı diye zaten bizim bu ele kazanmamız lazım direkt. Sen bir kill aldın gibi orada sanki.
Zor gibi duruyor ama bakalım.
Yetişilirse koduğuma dese adam daha hareket edin bak.
Anlıyorum kanki.
Adam ara gaz çekerek geçir diye oyun. <laughs>
Adam ilkten Merkür alıp bizim adamı da keserek çıktı, defoldu gitti vallahi, ne diyeyim. Benim oyun bitti ya. Mental olarak da çöktüm tam da. Geçtim sonuna.
Sen de biz sağa sola gidelim. Akali ile değil de botla kasmaya çalışalım bence. Ben kesebilir miyim bunu? beş yüz canı var ama.
Yaşı yok değil mi? Ultisi de yok. Ekko o tarafa doğru geliyor.
Yetişilmiyor ki kanka adama. Bey de tam şurada. Herifte çok fenasal bir hareket hızı var. Bu arada hiç hareket hızıyla alakalı bir şey de yok üstünde ama N T yani.
Hayır, hadi sen de ayakkabı yok. Bende ayakkabı var. Yine yok ya.
Hmm. Hadi sen gene yetişemesen olur da.
Aha, hadi seninki tamam. Ama bu son yaptığın.
Hmm.
Ne ne?
Aldım ben. Ultisi var mı Hüsemen'den? Ultim var aslında da.
İsim yok.
W'su var mı?
Var.
Totemli olabilir aslında.
Beyitlerim odalar bana ya.
Geldim. Görürsem atacağım direkt.
Zıpladı o.
Sana kalsın. Neyse gidiyor direkt. Neyse bayağı bir wave kaçırdı. Ya ultisi mi varmış? Ultisi gözükmüyor hiç.
Kalktı herhalde artık kısma ya.
Gözükmesi mi kalktı?
Sanki öyle bir şey vardı en son. Var mı bana bir şey ısım?
Ultim yok ama yanındayım.
Ultisi yok onun.
Double attım sana. Let's go. Bir de ben soru işareti attım.
Bunu da yazalım da.
Eee.
Hakkıdır o da yani. Böyle susarlar işte ısım.
Kızım bunlar böyle işte. Bunlar göt oğlandır biz bunlar.
Tam bir göt oğlanı.
Böylesine göt oğlan bunlar. Öne geçtiğinde konuşur.
Kesinlikle.
Geri düştüğünde donuna sıçar.
<laughs> Baba gene ipin ucundan kurtardı adamı. Sen de toparladın gibi bir tık ha.
<clears throat> Evet evet. Kraken bitti ya, biraz vururum ben şimdi.
Kraken ebedi. Bundan sonra kalkan yayın bir şey alıyorlar değil mi değil mi?
Aynen, aynen büyük ihtimal. Ama üçüncü tem bu, buraya şey de olabilir. Aklın sonu da olabilir. üç A P var ya.
Olabilir olabilir. A P çok bu arada. Benim üçüncü item bir adet fucking Sterak ya da M R kasmam lazım. Sihir içen de okey aslında.
Merkezini bul.
Güzel, bizim herifi kestik bir şeyler işte. Herifte R T ping var. Vay aman koyayım.
<clears throat> Gene iyi oynuyor. Swain falan da geliyor da biz de geliyoruz Leona'yla.
Tamam. Ultim var bu arada.
Ama sıkıntı gibi bura. Yani oynayasın varsa
Dikkatli oynarsak. Direkt şuna. Donsuz indi herifi yere. Kızım biz vuruyoruz ha. Bizde bayağı hasar var.
Allah aynen öyle.
Ben de kastım. Bir, bir, bir de. Yalnız Jinx'in ikinci ultisi ha. Benim bir tane ulti attım. Herif iki ulti attı. Ben de nereye açalım kanka. Şunlara yardıma geliyor.
Değil mi ben de? Toplar mısınız?
Ya. Öldürdük.
Ben varken nasıl toplamıyoruz desene sen.
Her an F F gelebilir. Bir şeyler olabilir. Bizim adamda yüz otuz ping var zaten. O ayrı bir meselenin konusu da.
Hadi kule hadi lan dayan dayan alamet ah be.
Akali seslenmez oldu ya. Akali eli göte sokeli oldu. Ben sana öyle bir info vereyim.
<laughs> Böyle yazalım iyice tilt olsun.
<laughs> Doğruluğu, doğruluğu kesin bir info.
Doğru bu arada. Hmm, Kısım Jinx'e et geçmiş bizim.
Ben bunları bir öldürdüm. Bunları bir kat öldürürdüm de öldüm ısım. Öyle bir ölüş gerçekleştirdim, haberin olsun. Bende üç bin sekiz yüz gold varmış. Şimdi ölüşümüzün sırrı ortaya çıktı ısım. Sterak mı Malmo mu?
Hmm.
Sterak mı Malmo mu şimdi?
Burası.
Çok zor.
Buraya bir oynadım.
Çok zor.
Ee, Tarak.
Mı dedin?
Biraz flame atıyordum da Jinx.
Bileğimle uğraşıyorlardı mı dedin?
Evet evet. Tam şöyle flame.
Kırmızı build yapıyorsan Sterak çıkacaksın dese bana sen. Türkçesi yani.
Aynen öyle hısım zaten.
Yapmaya gerek yok şimdi.
Kalkan ne lan?
Bu ne? Anlıyorum.
Kim almış onu? Garen mi almış?
Garen koparttı mor bir şey patlayınca kafasında dedim ne oluyor?
<laughs> Senin E'ye patladı acaba?
Ne yapar bu ya?
Bizim geliyor o tarafa doğru. Ultisi var herhalde.
Ah yapamadım istediğimi.
Tekmeyi yapıştırdım direkt. Alası canlı. Dekmeyi yiyen alası canlı düşüyor ısım bir yere. Tam canlı bile düşmüyor öyle.
<laughs>
Uçara sıkmışım gibi öyle süzülerek düşüyor dekmeyi yiyen.
Buraya yazalım. Ejder'e gelirim direkt T P ile.
Uçlar belki diye yaptım. Bozamadı. Bu adam yazı yazacağım diye uğraşırken beni öldüremedi bu arada. Sana yazıyor herhalde.
Geldim kısım T P koydum. Ne var bu?
Belki koşar moşar ben gidiyorum. Jinx'te flash yok. Jinx'te flash yok, ben de varısın. Bu tehlikeyi sezebiliyor musun sen şu an?
O tehlikelik mi?
Ben Drake alıyorum bu arada. Orada,
Bizimkiler çok deep yapıyor ama.
orada değilim. Sen ne durumdasın?
Bir anda döneriz.
Görüş gelirse ötekinlere belki. Gitti bu. Birazdan oynayabiliriz. Bir dakikada ben kebap kebap. Döner kebap. Aman ha, ben çarpmadım ona ya.
Bu arada ben Kai'Sa'yı da onur atacağım ya, helal olsun.
Neyse de alası pinkli oynadı mı denk senin de?
Evet bu arada yani başkası olsa ağlardı harıl harıl.
Misalül fesvat.
Aynen öyle.
Gören işte ya la.
Gidiyor burada herhalde hısım.
Asist neye gelmedi lan, adama da attım. Adam asist almış, ben almadım ha.
Yani hısım. Bazıları.
Bazı ben de şaşırıyorum mu yoksa çok şey mi isteyen bu oyunda mısın?
Aynen öyle.
Koşuyorum bir de doğru da Jinx'i görürsek combo mombo yapalım iyi bu arada.
Baron da alabiliriz bir anda.
Olur olur. Ultiye dönerse kucağıma geldi.
Ama Baron iyi dedi yani adam size.
Yani acaba ne varsa attı ya da.
Mesela bu ne var?
Jinx çok arkada.
Öldü adam zaten.
Adam öldü. Direkt ulti atacağım, atamadım ısım.
Ah.
Adam yok etti.
Anti hısım.
Havada öldürdü beni. Neyse enti. Adamların cana bak la.
Ne oldu la orada?
Adam ulti mi attı bir şey işleri de kaybolurdu millet.
Hmm. Gittim be Akali, hadi F F at ya.
Red Bull ile Karabalta'da gider gibi değil misin ya?
Eee hısım gitmese ne hal oluyor?
Yoksa kana susamış mı?
Hısım Karabalta daha iyi gibi sanki.
Karabalta da kırmızı şimdi değil mi?
Yani.
Karabalta'nın da arka planı kırmızı.
Karabalta'da hiç, hiç kimse yokken o vardı yani.
Adı kara, adı kara olabilir ama arkası kırmızı.
Öyle bir Karabaltalı. <laughs>
Kestiği yerden kan çıkıyor değil mi?
Hayır benim. Benim çocuk limit test yapası var herhalde. üç K'da W atacağım hısım Jinx'i kaçarsa falan diye.
Ha.
Şurada bir yerde şey var.
Oo, Akali konuşabiliyormuş.
Yolları siliyorum.
Ne haber Swain?
<laughs>
Çok güzel gözüktü ha.
Aynen.
Düşünüyorum. Kaysuo yapayım o zaman.
Adamlar sıçtığı yere cayra, cayırtıyı kopardı ki. Çok güzel. Flash attı. Gidemeyen gelemeyen dekme atacağını haberin olsun.
Sıkıntı yok.
Lavuğu ulti açtı direkt çıldırdı da. Dellendi kurtlardı. Bizim adam az öldü gibi bir durum varısın.
Hadi neyse.
Tamam mısın? Ben Drake aldım bir. Geliyorum o tarafa doğru. Adamın ultisi yok endenin bu arada attı da kaçtı. Haberin olsun. İşleyen acaba.
<laughs>
<laughs> Ultim var, kuleleri yok kızım. <laughs> Jinx'in flash da gelmiştir ha.
Tamam.
Gayabilirim oradan bir yere.
Bakarım.
Var. Bunu görünmez etmeyeceğim.
Bu ne yapar? K D M kastırıyor.
Alası canlı bir C T L altı. Yani orada gelmeyeceklerdi.
Gel alalım.